Gençler merhaba, bugün bir uyarılma enerjisi sorusuyla beraberiz. Mn atomuna ait spektrum çizgilerinden bazıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakıyoruz enerjiler arasındaki ilişkiye. Gençler enerjiler arasında Z'ye bakın 11'den 0'a inmiş. Ama Y'ye bakın 13,5'tan 7'ye inmiş. Hangisi daha büyük? Z daha büyük. O halde EZ büyüktür EY diyoruz. Peki Y ile X'e bakalım. X de 14.8'den 11'e inmiş. Daha küçük bir sayı. O yüzden bu da büyüktür EX diyorum. Yani enerjiler arasında böyle bir ilişki yok. Yukarıdaki gibi bir ilişki var. Açısal momentum değişimleri eşittir. Çocuklar bakın ikişer blok atlamış. Görüyor musunuz? Zaten L neydi? N çarpı H bölü 2 pi idi. O zaman ikişer blok atladığına göre doğru bir ifade. Z ışımasını yapması için elektronun 3. uyarılma enerjisine çıkarılması gerekiyor. Arkadaşlar N eşittir 3 ikinci uyarılma enerjisidir. Üçüncü uyarılma enerjisi değildir. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu.